Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çimen Bloğu. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta en son açtığımız Survival sunucusu yani SMP sunucumuzun kaldığımız yerden devam edelim. O zaman videoya geçelim. En son böyle kalmışız ve sonları pişirmişiz. Ama sanırım yosunlar bitti. Evet. Bunu yemeyeceğim. Çok aç kalınca yiyeceğim. Şurada maden var. Burayı inmek istedim ama. Sonra bak. Şuraya bir yol yapayım. Oradan iner. Tamam, buradan da gidebilirim artık. Tamam. Atla koçuyorum. Gel. Oha, bir de zeki ya. Hani beyniniz yok mu sizin? Arkadaşlar zombilerin beyni var, yalan belki. Görmediniz mi biraz önce? Lan nereden geliyor? Şurada var da. Şu an kaç tane var? Ne? Sadece 4 tane mi? Full yapmak için çok fazla gerekiyor. Abo. Güzel. Hadi. Tamam, güzel. Geceyi de burada geçirmiş olalım. Çünkü her zaman işe yarardı. Neden attığımı unuttum orada. Atmasam daha mantıklı olabilirdi. Çünkü her zaman işe yarar. Bu yolu unutmayalım. Şuradan aşağı inelim. Şöyle inelim. Tamam, o hepsi demiyoruz. Elmas gördüm. Benim demir kazma yok mu cidden? Elmas gördüm ve demir kazmam yok. Ben onu yapmak zorundayım. Hem de iki tane. Oha! Net elmas yapmak. Ay, elmas bulmak zorundayım. Ben de varmış zaten. Bir daha crafting table yaptım. Neyse. Şuradan yapmak zorundayım. Bayağı elmas var. Elmas zengini olabilirim. Şuradan çubuğumuz varmış. Hızlıca iki tane, geri kalanı yapmaya gerek yok. Bu kalsın. Hızlıca alacağım. Hop hop. Tamam.
Tamam. Ama ben neden bunu kırdım? Heyecandan kırdım ya, neyse. Hoppa. Demir kazma değil mi o? O yokmuş da neyse. Hadi kırdım. Ben zaten elmaslar başarısı vardı bende de. Yerlerini alalım. Oy. Elmas boşa gitti. Tamam. Yes, aldım. Hayır hayır. Tamam. Oha, bir tane daha buldum. Bayağı elmas bulmuş oldum. Bu madende daha da vardır da. Ölmeyeyim arkadaşlar, şimdi sıkıntı olur. Ya da şöyle birazcık ineyim mi? Sıkıntı çıkar ya. Yok ya, ben gideyim. Şöyle. Şuraya devam edelim. Şöyle. Çok riskli bir deneme yapmak istiyorum. Hayatımda hiç yapamadım diye biliyorum ben. Yani Minecraft dünyamın bitme ihtimali olduğu bir şey yapmayacağım o yüzden. Ya da ben neden zamanımı burada geçirmeyeceğim ki? Geçireceğim demiştim zaten. Tüm zamanımı burada geçireceğim geceye kadar. O yüzden aşağı inebilirim. Atlayacağım da su kovası da yok. Ya kardeşim sen de bir...
Sen bir gitsene kanka. Ben burada çok zor zamanlar yaşayacağım. Çıksam mı? Başka bir şey yemem gerek. Patates yiyeyim. Tamam. Ne oldu oğlum? Bir kaçıyor bir geliyor. Abo kaç tane geliyor ama. Böyle olur mu? Ya hadi ikiniz de bir gidin artık be. Hayır hayır. Patates giderse gitsin, bir yerden toplarım artık. Hayır. Ölmek istemiyorum Mehmet kardeşim. Beni bırak zombi. Ben sana bir şey yapmadım. Benden ne istiyorsa. Sadece yerimde durarak ne ara acıktım. Sen de öl artık be. Oh. Canımı doldurup gideceğim. Çok riskli. Bir de kendime kalkan yapayım. Ya. Kalkan o kadar işimize yarayacak ki. Balta kırılacak. Balta da yapmam gerek. Tamam. Şimdi bunu kır. Şöyle çubuk yapalım. Çubuğumuz ama odunumuz azalmaya başladı. Biraz sıkıntı yaşayacağız da neyse. Şöyle ilk başta bir tane balta yapalım. Sonra da bunu buraya koyalım. Sonra da kalkan yapalım. Nerede o? Ha, burada. Ve bunu solumuza alalım. Artık hazırız. Lan. Lan var zaten. Neyse yedek olmuş olur. Kalkan kırılırsa falan yedek olur.
Maden suyu dostum. Kalkan oyunun en yararlı şeyi. Ha, bir tane daha elmas buldum. Oha! Çok güzel, mükemmel mükemmel. Yerinde gidelim. Şöyle. Bravo. Ya yine mi bir tane? Bir taneyi ben ne yapayım mümin kardeşim arayayım. Demirler yeter ya, yetmez mi? Ne olur ne olmaz yerde bir toplayayım. Şuralara da gidelim. Demir var. Şu an oraya o kadar gidesim var ki. Buraya da gideceğim. Aa, yine elmas buldum. Başka var mı? Elmas bulmak hayatımı kurtardı diyeyim size. Çok zor durumdayım. Yemeksiz sakın maden inmeyin. O nasıl bir şey? Hem su inmiş hem lava inmiş. Neyse. Burada net elmas vardır da şu an araştırmayacağım. Hah, elmas. Yes. Yeah. Ama odunum azalıyor. Yani direkt blokum azalıyor. Bloğum azalıyor. Şuraya gitmedim. Buraya da gidelim. Arkamızda yol. Ben hala yolu unutmadım. Ha! Amatist madeni. Bir tane alayım da dürbün kullanırız. Gerçek büyümüş yok mu ya? Hayır, amatist yok. Neyse. Devam edelim. Evet. Şuradan dümdüz devam edeceğiz. Arkamızdan devam edeceğiz. Kolay.
Tamam, mükemmel. Arkada zombiler geliyor. Tamam, madeni bitirdik. Artık geri dönebiliriz. Çıkalım şuralardan artık. Lan ben nereden geldim? Hayır yapma. Ben nereden geldim unutmuş olamam ya. Ha şuradan. Tamam. Hatta hatırlarsam çok hatırlamıyorum ama iner inmez mi zombi geldi diye demiştim. Küçük zombiden kaçarken. Ama 14 tane elmas topladık. Mükemmel bir sayı. Evet. Doğru yolu bulmuş. Şurada daha fazla vardı da bulmaya uğraşmadım. Yolumuzu da bulduk. Neyse arkadaşlar, bu video sadece madenle geçti. Neyse arkadaşlar, videomuz sadece madenle geçti. Diğer videoda daha değişik şeyler yaparız. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirim zilini çaldırmayı unutmayın. Bir dahaki serimizde görüşürüz ve bay bay.